Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde INVERSE adlı oyunu birlikte oynayacağız. Bu oyun altı yaş üzeri tüm bireylerin oynayabileceği bir oyundur. İki kişiyle oynanması tavsiye edilir bu oyunun. Oyun kutumuzun içerisinden bir adet oyun alanı, iki adet sarı tahta parçası, iki adet yeşil, iki adet mavi, iki adet kırmızı ve iki adet de siyah tahta parçası olmak üzere toplamda on tane tahta parçası çıkmaktadır. Oyunun amacı bir bloğu tahta üzerinde konumlandıracak son oyuncu olmaktır. Oyun alanı bu şekilde ortaya koyulur. Daha sonra tahta parçaları eşit bir şekilde oyunculara dağıtılır. Bu oyuna başlamadan önce oyunda uymamız gereken üç tane kural vardır. Onlardan bahsedeceğim. Aynı renkten bloklar tam olarak aynı şekilde yerleştirilemez. Yani ben mavi bloğumu bu şekilde koyduysam rakibim mavi bloğunu bu şekilde koyamaz. Aynı renk ve aynı renk yükseklikteki bloklar yüzey yüzeye dokunamaz. Yani bu şekilde bir yerleştirme olamaz. Bloklar birbiri üzerine yerleştirilemez. Bu şekilde de bir yerleştirme olamaz. Şimdi rakibimle birlikte oynamaya başlıyoruz. İlk hamleyi ben yapıyorum. Bu şekilde koyuyorum. Rakibim sarı bloğunu o şekilde koyduğu için ben bu şekilde koyamam. Çünkü aynı yükseklikte oluyorlar ve aynı şekilde oluyorlar. O yüzden sarı bloğumu ben bu şekilde koyuyorum. Gördüğünüz gibi bütün blokların yükseklikleri birbirinden farklı. Oyuna blok ekleyemeyen ilk oyuncu oyunu kaybeder. Evet, rakibim yanlış bir hamle yaptı. Bloklar aynı uzunlukta. Bu şekilde olmaması gerekir yerleştirme sırasında.
Ben hamle yapamıyorum artık.
Hamle yapamadığı için oyunu kaybediyor ve oyunu ben kazanıyorum. Bu oyun çocukta stratejik düşünme, sıralı düşünme, problem çözme, dikkat ve konsantrasyon becerilerini geliştirirken rakiple oynandığı için sosyal zeka alanlarını da geliştirir. Biz keyifle oynadık, sizin de keyifle oynamanızı dileriz.